Bodrum merkezde. Evet, şu an muhteşem bir malikanenin içerisindeyim. Jacuzzi'li, bahçeye açılan, kale deniz manzaralı yatak odasından dışarıya doğru çıktım. Kaleyi, Bodrum Kalesi'ni olduğu gibi tüm güzelliğiyle görebiliyoruz. Villamızın 2350 metrekare arsa payı bulunuyor ve 510 metrekare kullanım alanı bulunuyor. 5 yatak odası ve 5 banyodan, 2 salon açık mutfaktan oluşuyor. Çok güzel, büyük bir yüzme havuzu, havuzdan, salondan, yatak odalarından deniz manzarasına hakim durumda, yüksek tavanlı, VRF sistem klima, jeneratör, su deposu, yerden ısıtma ve şöminesi bulunuyor. Bu çok özel malikane ile ilgileniyorsanız lütfen iletişime geçiniz.